Selamlar millet, ben Arda. Bugün mid lane'de Swain oynuyorum. Ee, bugün gece tırpanlı bir build yapacağım. Karşımda da Azir var. Ee, ortalama T R Platin bir, Dia dört civarı bir Elo'dayım. Solo queue'dayım şu an. Bakalım, umarım güzel bir maç olur. Ee, yani hazır matchup'ı da güzel oldu açıkçası. Gelmesini istediğim bir matchup'tı. Sıradan matchup'lara denk geldikçe zaten videolarını atacağım. Farm kaçırmayalım. İyi dürttü bizi. O ne oluyor botta? Biraz agresif oynadı rakip orada. Şöyle bir bakalım. Bizlik bir şey yok gibi. Şöyle bir E. Tutmadı. Azir güzel dürttü bizi burada. Şöyle bir E deneyebilirim. Tamam. Tamam, verdiğimiz takasları biraz çıkardık gibi de potu basmak zorundayım. Ama o asker gidecek zaten kule altında olduğu için. O da potunu bastı. Jungle'ımız da bu arada pek camp atabilecek bir jungle değil. Evet, oynadığı için altıya kadar biraz safe takılacak. Böyle bir E. Kaç C S? on beş. Tamam. Bunları alırsam öne geçiyorum. Böyle bir E vurmaya geldiğinde güzel. Aa, büyü kaçırmayayım. Çok güzel. Güzel. Mümkün olduğunca farm almaya çalışıyorum. Botum bastım. İyi dürtüldük bu arada. En kötü base atarız. Sıkıntı değil. Yardım geliyor bana da. Benden önce gidecek hazır. Tamam. Kindred bot side. Al bunu. Çok iyi. Hmm, bot lane'imiz verdi ilk kanı. O biraz botun dikkatsizliğinden kaynaklı. Güzel skor aldılar en azından. Range'ine giremiyorum bu arada Azir'in. Kindred da beni işaretledi. Şuraya bir ward atacağım. Arkadan vesaire gelebilir. Tam kule vurursa güzel. Güzel trade. Kindred'ın buraya ola, yani uğrama olasılığı çok yüksek. Ah, ikisini de kaçırdık. Ee, şu üç farmı da atlatırsak. Güzel. Güzel. Çok zorladık. Artık base atmalıyım. Alternatör parası yine çıkmadı bu arada. Külliyat bitireceğim mecburen. Hadi burada base atmayacağım. Belki bir şey çıkar. Güzel. Flash aldım.
Bu wave'de de mecburen bekleyeceğim. Ucu ucuna şu an oynuyoruz oyunu yani. Güzel. Alternatör parası çıktı. Bayağı bir damage atacağım şu an. Aslında aa, Evelynn'e baitlersem kesme ihtimalim çok yüksek. De gelmeyecekse sıkıntı çünkü adam altı level. Şu an burada aslında Azir dive falan atamaz tahminimce. Ya atsa kendisi ölecek. Ama çok da farm kaçırabilirim. Buraya dive atarlar tahminimce. Yardım istiyorum Evelynn'den. Güzel. Çok kötü bir dive burada. Güzel. Bir skor aldık. Flash da geldi şeyden. Ee, üstüne Azir'in flash'ı gitti ve Azir flash'ını da attı. Skor da alamadı. Gayet okey bence. Şuradan W ile hemen bir tane minyon alalım. Helal bot lane. Çok iyisiniz siz. Çok iyi. Gayet güzel oldu bu. yirmi C S gerideyiz. Bir kill'imiz var. Hemen hemen eşit sayılırız. Ama X P'de daha önde olduğunu söyleyebilirim Azir'in. Şu an ee, farmları kaçırmazsam tatlı olur. Güzel. Ya Azir of C S'leri kaçırırsa hemen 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 eşitiz. Hatta biraz daha önde bile olabiliriz. O bot lane'e koşacağım. Ghost Flash'ım var. Triple var orada ya. O pozisyonu okuduk ya. Attım Ghost'u. Çok güzel. Baya baya iyi oldu bu. <clears throat> Spell avantajımızı güzel kullandık. üç skor aldık. Çok güzel. Çok güzel. Bayağı bir ekstra oldu bu bizim için. Ee, şimdi Zhonya'ya gidebilirim. Çünkü e, custom build aslında çok mantıklı bir build değil. Yani şu an sadece göstermek için kasıyorum yani gece tırpanını. Bir de verdiği hareket hızı avantajı ve yetenek hızı avantajı var. O yüzden birazcık bize sustain, dayanıklılık lazım. Çünkü dediğim gibi itemden herhangi bir can geliyor, üç yüzlük bir can. Ama yani çok tank olduğumu söyleyemem. O yüzden e, ben yine de kendimi güvenceye alacağım. Burada bir Zhonya lazım bize. Zaten üstünlüğümüz de var. Bu üstünlüğü de rakibe kaptırmamak için baya mantıklı bir tercih Zhonya.
Güzel. Tamam, istediği kadar vurabilir şu an. Double buff'ım var. Öyle bir asist düşündüm de gelmedi. Güzel. Takımı da öne geçirdiğim söylenebilir o bot move'uyla. Azir burada tabii menzil avantajıyla bizi darlamaya devam edecek. Ama yakalarsam keserim şu an Azir'i. Şuralarda falan yakalarsam skor çıkabilir. De dediğim gibi çok geride oynuyor. Yani arada şu an neredeyse iki ellik mesafe var. Giremiyorum fazla mesafesine. Ama şöyle hatalar yaparsa ultisini de alırız. Güzel. Bizim de ultimiz gitti de sıkıntı değil. Buraya Evelynn'i çağırırsak kesme ihtimalimiz var. Ah, gelmedi. Azir'in ulti cooldown'unu da hiç bilmiyorum bu arada. Şöyle bir hasar. Bu arada biz yakaladığımızda bizden fazla vurma ihtimali yok. Gece tırpanı fena bir burst atıyor. Yakalandığı her saniye onun için biraz daha sıkıntı oluyor. Şöyle burayı da ittirelim hemen. Tamam. Play düşecek. Top'a bir W bakabilirim. Kindred'ın ultisi olmadığını biliyorum. Güzel, Gnar ölmedi. Çok iyi Evelynn. Burada Kindred belki bir ihtimal jungle'ına girebilir. Şurada bekleyeceğim. Şuradan bir bakacağım. Aynen öyle. Ghost'u bastım. Ah, yakalayamadım ya, tüh. Stun yememem lazım. Yavaş oynarsam burayı kazanabiliriz de Azir güzel yerden geldi. Ah güzel, kill Leona'ya kaldı. Aa, burası my bad ya. My bad tamamen. Bence burada ward vardı bu arada. O kadar erken tahmin etmeleri olası olduğunu sanmıyorum benim oraya geldiğimin. Belki de ward'un üstten falan geçmişizdir, bilmiyorum. Kindred'ı biliyorum. Ben flash'ıma güveniyorum. Leona. Ama stun'dan çıkamıyorum. Yani üç kişi gelmişler gene. Ya bu build'in kırılganlığına alışmam lazım açıkçası. Çünkü normalde bu build, yani bu build'i hiç yapmadığım için hasar tanklayamıyorum fazla.
Güzel asist alacağız oradan galiba. Güzel. Leon oraya flash attı ya. Keşke kapatsaydım. Oo, burada Azir girecek bu arada buraya. Sıkıntı çıkartabilir. Ejder var. Evelynn alabiliyor tek. Ve arkaya bakmak istiyorum ben açıkçası. Tamam, E'sini aldık Azir'in. Azir kule çıkarttı buraya. Belki bir ihtimal buraya oynanılabilir. Ama alttan Leona vesaire geliyor. Şu an beşleyecekler burayı. Ben bota bakacağım ya. Arama çevirmeyelim oyunu. Da buradan geçitmezler beni. Base atalım. Zhonya'yı tamamlayıp bota bir yürüyelim. Aha aha. Tam burada ultinin içine girdim. Ama yetmiyor ya. Tamam, burası güzel. Tamam, Zhonya bastım. Okey. Da buraya sokmazlar bizi ya. Azir'in ultisi falan varsa çok zor yani. Oyna, oynayacaklar mı? Böyle bir otoyla vuralım. Ama normaldi ya, oraya denememeleri gerekiyordu. Kindred ultisine girelim. Güzel. Güzel güzel. Bu build'i bu arada şöyle yorumlayabilirim. Şuradan bir deneyelim şöyle. Ya bu build normalde kasılacak bir build değil bu arada. Onu söyleyeyim yani.
Ee, yorumlarda da birkaç kişi de gördüm en ideal build hangisi falan diye. Ya bana sorarsanız en ideal build abi Liandry, e, Rylai build'i ama ilk Liandry almıyorsunuz. İlk Rylai alırsanız daha mantıklı olur. Öleceğiz mi ya? Böyle burstleyelim. Okey. Güzel oldu burası. Valla bana sorarsanız en uygun build o. Sonrasında zaten Zhonya vesaire tercih ediyorsunuz. Baya mantıklı oluyor. Bu build'in çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Swain şu anda şey olarak oynanılıyor. Böyle A P'den ziyade ne kadar tanksanız zaten o kadar hasar vurduğunuz için fightlarda en mantıklısı şu an o tarz oynamak. Yani fight'ta daha uzun kalayım, daha çok vurayım tarzında, daha çok hasar tanklayayım. Ya bu build'de sadece hasar vuruyorsunuz gibi düşünün. Daha, daha az hasar tanklıyorum. Bence çok verimli bu build değil ama ben gene de kanalda bulunsun diye çekiyorum şu an. Zaten yani normalde bu elo'da da yapmam çok mantıklı değil bu build'i de. Yani daha yüksek bir elo'da da görün istedim. O yüzden bu şekilde denedim. Yani Urf'ta falan hazır şu an Urf varken bu build'i yapabilirsiniz bu arada. Rabadon'lu vesaire daha çok eğlenmek istiyorsanız. Onun dışı çok önermiyorum. Geçen önerdiğim Luden Cehennem Maskesi build'i bile bence bundan daha güzel. Daha mantıklı olduğunu söyleyebilirim. Güzel. Bunu da yakaladık. Böyle koşu yoluna. Güzel. Ee, yani build'in burst'ü güzel. Hiç fena denecek bir burst'ü yok. Okey yani. Hasar falan okey. Ama yani hareket hızı olayı çok işe yaramıyor Swain'de. Çünkü zaten Swain e, rakiplerin üstüne koşarak yakalaması için ulti açması lazım. Zaten rakip ultinize giriyorsa sizin hareket hızına ihtiyacınız yok Ghost'la vesaire. O yüzden çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Ama Vladimir'de vesaire mesela çok mantıklı oluyor. Çünkü ilk Q'yu atıyorsunuz. İkinci Q'yu da e, tekrar rakibe tutturmanız için okey oluyor. Ama Swain'de zaten E'yi tutturduğunuzda rakibin genelde kaçma ihtimali olmuyor Rylai build'inde. O yüzden Rylai'nin daha mantıklı olduğunu söyleyebilirim. Bir de şu olayını ekstra olarak söyleyebilirim. Ne denir o? Ee, ha, ya yetenek hızı olayı mesela güzel. Yani çok hızlı dönüyor skill'lerim gördüğünüz gibi. O yönden de artıları var mitik eşyanın. Buraya Ghost'a giremem ya.
Öyle de bir de iki üç kill bayağı bir trolledik ya. Oralar kötü oynadık yani oraları. Ghost'a basıp gireceğim bu arada buraya. Flash'la burstleyelim. Ghost'um hala devam ediyor. Şöyle be. Güzel. Tanklamaya devam ediyorum. Çok iyi. Penta mı? Ah ya, Penta'yı alamadım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hasarları vesaire de ekrana koyarım şu anda. Vallahi güzel bir oyundu. Yani bu build'e göre defansif eşyaları birazcık arttırınca hasarımız da çıktı aslında. Tankladığımız vesaire için. Draftımız da iyiydi. Onun da etkisi var. Yani kasmak istediğiniz maçlar olabilir bu build'de. Ben çok önermiyorum açıkçası ama duruma bağlı. Belki bir ihtimal kasılabilir. E, bu şekildeydi maçta. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hasar tablosunu da şu anda ekrana koyuyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay. Takipte kalıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın.